Sevgili İstanbullular, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle Ramazanınız mübarek olsun. Tuttuğumuz oruçlar, yaptığımız ibadetler Mevlam en güzel şekilde kabul eylesin. Böyle bir mübarek ayda, böyle mübarek bir şehire, böyle güzel bir hizmetin başlangıcında sizlerle beraber olmaktan büyük bir bahtiyarlık duyuyor. Hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Allah'ın selamı, bereketi üzerinize olsun. Çok değerli hemşehrilerim, geçtiğimiz günlerde Sayın Cumhurbaşkanımızla beraber çalışma geçtiğimiz senelerde beraber çalışma bahtiyarlığını yaşadığım bu mübarek şehre, İstanbul'a kazandıracağımız bu eserin bugün temelini atmaktan büyük bir bahtiyarlık duyuyorum. Hayırlı uğurlu olsun. iki bin on sekizin en geç sonunda artık Bakırköy İdo iskelesinden Kirazlı'ya kadar, Bakırköy Özgürlük Meydanı, Bahçeli Evler, Kirazlı'ya kadar tam dokuz kilometre metro yerin altından kırk dakikada, elli dakikada buraya geliyordunuz. Şimdi artık on dakikada geleceksiniz. on dakikada da gideceksiniz. İstanbul Türkiye'nin özetidir, Türkiye'nin mozaiğidir. İstanbul'a hizmet etmek adeta ibadet gibidir. Ne diyoruz? Halka hizmet, hakka hizmettir. Değerli kardeşlerim, İstanbul medeniyet şehri, İstanbul kültür şehri, İstanbul tarih şehri, İstanbul ilim irfan şehri, ticaret şehridir. AK Parti hareketi nerede başladı? İstanbul'da başladı. Nasıl başladı? Recep Tayyip Erdoğan'la başladı.
İstanbul'un bin dokuz yüz doksan dörtten önce ne halde olduğunu gençler bilmez. Ama bizim yaşımızdakiler, otuz yaşındakiler çok iyi bilirler. İstanbul, çukur, çöp, çamur diye üç şeyle özetleniyordu. Milletin adamı, içinizden çıkan birisi, bu İstanbul'un hak ettiği bir şey değil. İstanbul buna layık değil dedi. İstanbul'u bu sefaletten kurtaracağım dedi. Ve siz de aziz İstanbullular da onu belediye başkanı seçti. bin dokuz yüz doksan dört İstanbul için bir dönüm noktasıdır. Dünya şehri İstanbul'un sorunlarının, dağ gibi sorunlarının dağ gibi hizmetlere çözülmeye başladığı tarihin adıdır. İstanbul'da başlayan kutlu yürüyüş bugün Türkiye'de aynı şekilde, aynı kararlılıkla kurucumuz, liderimiz, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde devam ediyor. Sizlere onun selamını getirdim. Recep Tayyip Erdoğan bir İstanbul sevdalısıdır. Recep Tayyip Erdoğan <clears throat> bir Türkiye sevdalısıdır. Eyvallah. Osmanlı, Osmanlı Marmara'yı planladı. Dedemiz Sultan Abdülmecid, Sultan Abdülhamid projelerini çizdi. Yüz yıl sonra, yüz yıl sonra Marmara'yı hayalden gerçeğe dönüştüren kim? Onun torunları Recep Tayyip Erdoğan ve arkadaşları. Bugün değerli İstanbullular, Marmaray açıldığı günden beri tam yüz kırk iki milyon İstanbulluya hizmet etti. yüz kırk iki milyon İstanbullu Asya'dan Avrupa'ya dakikalarla geçti. İşte hizmet bu. İşte AK Parti farkı da bu.
Bizim eserlerimize onların hayalleri dahi yetişemez. Şimdi değerli İstanbullular, bununla bitmiyor. İstanbul'a ne yaparsak, ne projeler kazandırırsak azdır. Çünkü İstanbul'a bizim borcumuz var. Gençliğimiz bu şehirde geçti. En güzel yaşlarımız, en güzel hatıralarımızı İstanbul'la beraber yaşadık. Onun için, onun için İstanbul'a daha çok ama çok eserler kazandıracağız. Yedi tepeli İstanbul'a yedi tane yıldız gibi eser yapıyoruz. Bir, Marmaray yapıldı, açıldı. İki, hemen Marmaray'ın yanında Avrasya Tüneli. Fatih'in gemileri karadan yürüttüğünü biliyorsunuz. Dedemiz gemileri karadan yürütür de onun torunları trenleri denizin altından geçiremez mi? Geçirdik mi? Marmaray'ı yaptık mı? Hayırlı olsun. Yetmez. Yanında şimdi arabalar için bir tünel yapıyoruz. yirmi Aralık'ta da onun açılışını hep birlikte Cumhurbaşkanımızla beraber yapacağız. Hayırlı uğurlu olsun. Eyvallah. Etti iki, üç. Biz, biz sizinle gurur duyuyoruz. Yetmedi. Yavuz Sultan Selim Köprüsü. Dünyanın üzerinden tren yolu da geçen en geniş köprüsünü bu güzel şehre, bu İstanbul'a kazandırdık. yirmi altı Ağustos'ta da büyük bir coşkuyla Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü beraber açacağız. Etti üç, dört, İstanbul İzmir'i komşu kapısı yapacak İstanbul İzmir otoyolu ve Osman Gazi Köprüsü, dünyanın dördüncü büyük köprüsü. Bunun açılışını da bu ayın otuzunda yapacağız. otuz Haziran'da Osman Gazi Köprüsü'nün açılışına hepinizi bekliyorum.
Orada köprüyü açacağız. İftarı da beraber yapacağız. Hayırlı uğurlu olsun. Beş, İstanbul Ankara hızlı treni yaptık mı? Hizmete aldık mı? Hayırlı olsun. Altı, altı, dünyanın en büyük havalimanı nereye yakışır? İstanbul'a yakışır. yirmi altı Şubat iki bin on sekizde de dünyanın en büyük havalimanını İstanbullulara kazandırıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Yedi ve sonuncusu. Bilin bakalım. Evet. Kanal İstanbul. İstanbul ikinci boğaza kavuşuyor. İstanbul'a bir boğaz yetmez. İkinci boğazda Kanal İstanbul geliyor. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi bunların bir kısmını ben Cumhurbaşkanımız Başbakanken yaptık. Başladık, bir kısmı bitti, bir kısmı bitecek. Hiç başlamayan bir tane var. Henüz kazmayı vurmadığımız. Hazır ama kazmayı vurmadık. Şimdi bizden görevi devralan Ahmet Arslan var. Aslan gibi bir bakan. Onun için, onun için hiç merak etmeyin. O bayrağı devraldı. Kanal İstanbul'u da yapar. İstanbul'un trafik sorununu da evelallah en aşağı düzeye düşürür. Yapar mı? Ha, güzel. Şimdi İstanbul'un trafik derdi var. Belediye başkanımız az önce söyledi. Metrolar yapılıyor. doksan dörtte yarım yamalak kırk beş kilometre metro vardı. Daha Taksim Levent bile tamamlanmamıştı. Sirkeci'den Sultanahmet'e giden o tramvay hattı. Bugün yüz kırk altı kilometre metro hattı çalışıyor. Nereden çalışıyor? Söğütlü Çeşme'den biniyorsunuz. Sirkeci'ye geliyorsunuz. Sirkeci'den efendim istiyorsanız diğer raylı sisteme geçiyorsunuz. Veya Yeni Kapı'ya geç, geliyorsunuz. Oradan biniyorsunuz. İncirli'ye gidiyorsunuz. Biniyorsunuz. Hacı Osman Bayırı'na kadar gidiyorsunuz. Olmadı. Buradan şimdi İdo iskelesinden bineceksiniz yukarıya. Yukarıdan yine doğu batı istikametinde giden diğer raylı sisteme buradan bağlanıyorsunuz. Böyle örümcek ağı gibi önümüzdeki beş altı yıl içerisinde dört yüz kilometreyi bulacağız. dört yüz kilometre. Başkan açıkladı. Bu yetmez dedi. Eninde sonunda dokuz yüz doksan dokuz kilometre metroya sahip olacak. Dünya şehri İstanbul. Başkan şunu gel bin yapalım. Bir kilometre de benden olsun. Bin olsun, düz olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Değerli İstanbullular, şimdi İstanbul'un hala trafik sorunu var hanımefendiler, biliyorsunuz değil mi? E çünkü on dört milyon nüfus var, yirmi sekiz milyon seyahat var. İki katı seyahat var. Büyük şehirlerin hepsinde böyle bir problem olduğunu biliyoruz. Ama mühim olan bu problemi azaltmak. Yavuz Selim Köprüsü açılınca ne olacak? İkinci köprüdeki bütün kamyonlar, otobüsler hepsi oraya gidecek. Biraz rahatlama olacak mı? Olacak. İkinci tüp geçiş yapılınca Avrasya yıl sonunda açılıyor. Biraz da oradan rahatlama olacak. Şu yarım kalan banliyö hatları tamamlanınca oradan rahatlama olacak. Bu metroyu yapıyoruz. Bakın dokuz kilometre deyip geçmeyin. Buradan yüz binlerce insan artık karayolunu bırakacak, buradan gidecek. Yılda, yılda demiyorum pardon, beş yıl içerisinde bu hatta tasarruf üç yüz elli trilyon. Yani yapım bedelinin üçte biri kadar neredeyse. Buraya bir milyar yaklaşık kabataslak bir milyar iki yüz milyon bir harcama yapacağız. Büyük bir proje. Büyük proje. Bir katrilyon iki yüz trilyon. Eskiden, eskiden bu paraları, bu paraları hayal etmek bile mümkün değildi. yetmiş sente muhtaç bir Türkiye'den sadece bir metro, dokuz kilometrelik bir metro için bir milyar iki yüz milyona yakın yatırım yapan bir Türkiye'ye geldik. İşte bu sizin başarınız. Ne kadar övünseniz azdır. AK Parti tek başına, iş başına geldi. Türkiye'nin önü açıldı. Dün Van'daydık değerli hemşerilerim, dün Van'daydık. Van'da Vatandaşlarımızla, gençlerimizle bir araya geldik. Hasret giderdik. Teröre inat, kardeşliğimizi orada en iyi şekilde ortaya koyduk. Orada bir şey söyledim. Gençler, bu terörün tuzağına aldanmayın. Gelin ananızın, babanızın kucağına, onların şefkatli kolları arasına, devletinizin sıcak karşılamasına. Çünkü bu yol çıkmaz bir yoldur. Bu yolculuk umutsuz bir yolculuktur. Enerjimizi hiç uğruna, umutsuz bir yolculuk uğruna tüketmeyelim. Enerjimizi birleştirelim, kardeşliğimizi pekiştirelim ve Türkiye'nin iki bin yirmi üç hedeflerine doğru el ele, kol kola çalışarak ilerleyelim. Çünkü paylaşacak çok şeyimiz var. Bu topraklar hepimize yeter. Onun için ayrışmayı, çatışmayı ortadan kaldıralım. Barışı, kardeşliği, dayanışmayı en ileri noktaya taşıyalım. Bu mübarek ayda, bu Ramazan'da görüyorsunuz bu terör örgütlerinin, sevgili İstanbullular, hiçbir kutsalı yok. Ramazan demezler, bayram demezler. Bunlar, bunlar insanları gözünü kırpmadan öldürüyorlar. Şehitler ölmez. Şehitler bizim kalbimizin merkezinde. Onlar bu milletin geleceği için, bu vatanın bütünlüğü için canlarını seve seve verdiler. Onlar bu ay yıldızlı bayrağın daha yücelere çıkması için, daima dalgalanması için şehit oldular. Onlar bizim kalbimizin en güzel köşesinde yaşamaya devam ediyor. Değerli İstanbullular, şimdi bütün bu işleri niye yapıyoruz? İnsanımız için yapıyoruz, ülkemiz için yapıyoruz, geleceğimiz, çocuklarımız için yapıyoruz. Çünkü Elde var, bizde niye yok diye yerinmemek için yapıyoruz. Onlar yaparsa biz daha iyisini yaparız. Bakın dünya, İstanbullular krizden krize sürükleniyor. Evvelsi gün açıklandı. Büyüme rakamları açıklandı. yirmi sekiz Avrupa ülkesinden yirmi beşinden daha fazla dört nokta sekiz ilk dört aylık büyümemiz çıktı. Türkiye'de, Türkiye'de kaos, kargaşa, Türkiye kötüye gidiyor, Türkiye krize gidiyor diyenlere inat, işte sonuç ortada. Dünyanın en fazla büyüme sağlayan beş ülkesi arasında Türkiye yerini aldı. Türkiye'ye yakışan da budur. İstanbul bugün dünyanın en güzel şehri. Hiç tartışmasız. Daha da güzel olacak. Belediye başkanımız güzel hizmetler yapıyor. Ekibiyle metro çalışmaları, metrobüs çalışmaları, tüneller. Efendim İstanbul'un şu sokaklarına, ana caddelerine bakın. Dünyanın hiçbir yerinde yok. Her taraf yemyeşil, çiçeklerle bezenmiş. Bu İstanbul hepimizin hayal ettiği İstanbul. Çünkü ortasından deniz geçen başka şehir dünyada var mı? Yok. İşte İstanbul. İstanbul bize müjdelenen şehir. Onun için İstanbul'a hizmet bizim boynumuzun borcu. Bugünkü temelini attığımız bu metro İstanbul için ne ilk ne de son olacak. Bir yandan raylı sistemler tamamlanacak. Diğer yandan akıllı ulaşım sistemleri daha fazla devreye girecek. Ama en önemlisi İstanbul'da trafik sıkışıklığını rahatlatmak için İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile beraber önemli bir eylem planını yakında açıklayacağız. İstanbullulara da buradan duyuruyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Ve bu projelerin gerçekleştirilmesinde emeği geçen bütün kurumları, başta Büyükşehir Belediye'miz olmak üzere Ulaştırma Bakanımızı, bakanlığımız personelini ve bu projelerde çalışan yüklenici firmaya, firmaları tebrik ediyorum. İstanbullular adına teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok değerli İstanbullular, değerli hemşerilerim, az önce söyledim, bu metro hattı Bağcılar, Bahçelievler, Bakırköy'de yaşayan İstanbullular için adeta bir can simidi olacak. Bir saat şurada İdo iskelesine gelmek için zaman kaybediyordunuz. Şimdi on dakikada bineceksiniz Kirazlı'dan, buradan ineceksiniz. Bu ne demektir? İstanbul'un hayatı kolaylaşıyor. İstanbul'un yaşam kalitesi artıyor. Hiç merak etmeyin. Yarın bugünden daha güzel olacak. Hiç merak etmeyin. Hizmet üretecek. Taş üstüne taş koyacağız, laf üstüne laf koymayacağız. Bu duygu ve düşüncelerle bir kez daha Ramazanınızın tebrik ediyorum. Bu mübarek ayın kardeşliğimize, birliğimize, beraberliğimizin daha da güçlenmesine vesile olmasını Mevlam'dan diliyorum. Ve hepinizi bir kez daha bu sıcak havada, bu önemli hizmetin temel atmasında buraya kadar geldiğiniz için teker teker hürmetlerimle, sevgilerimle selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Yüklenici firma Bayburt Gruba başarılar diliyorum. Ulaştırma Bakanlığımıza ve ekibine İstanbul'a bu hizmetleri kazandırdıklarından dolayı teşekkür ediyorum. Ama en önemli teşekkür bize, İstanbul'a ve Türkiye'ye yakışır hizmetlerin yolunu açan sizlere teşekkür ediyorum. yetmiş dokuz milyon milletime teşekkür ediyorum. Tabii vizyonuyla, liderliğiyle Türkiye'yi nereden nereye getirdik? Liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.
Sayın Başbakanımıza konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Değerli hemşehrilerimiz, Sayın Başbakanımız butona basmak suretiyle temel atma törenini gerçekleştirecektir. Başbakanımıza eşlik etmek üzere öncelikle Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanımızı, Yüklenici Firma Yönetim Kurulu Başkanı Abdurrahman Şentürk'ü, Sayın Genel Başkan Yardımcımızı, milletvekillerimizi, valimizi, Büyükşehir Belediye Başkanımızı sahneye davet ediyoruz.
Evet, hazır mıyız? Şimdi hep İstanbul konuştuk. Millet zanneder ki sadece İstanbul'a yapıyoruz. Başka bir yere bir şey yapmıyoruz. Buradan seksen bir vilayetimizin her yerinde eserlerimiz birer birer milletimizin emrinde. İzmir milletvekiliyim. İzmir'e de aynı hizmetleri yapıyoruz. Ankara'ya da yapıyoruz, Konya'ya da yapıyoruz, Kars'a da yapıyoruz, Sivas'a da yapıyoruz, Edirne'ye de, Sinop'a da, Hatay'a da. Kuzeyden güneye her tarafa yapıyoruz. Belediyenin gücü yettiğini belediye yapıyor. Yetmediği yerlerde Ulaştırma Bakanlığımız imdada yetişiyor. Onlara destek veriyoruz. İşimiz hizmet. İşimiz hizmet. Oruç ağız zor tabii, ses çıkmıyor. Mikrofonunuz da yok benim gibi. Değil mi? İşimiz hizmet. İşimiz hizmet. İşte güzel. Gönülden gelince hiç susuzluk bahane. Çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah.
Sayın Başbakanımıza bir kez daha çok teşekkür ediyoruz.